Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Mine Tugay'ın başarılı oyunculuğu ile hayat verdiği Defne, Yalı Çapkını dizisine öyle bir şekilde girdi ki geçmişten gelen bir isim olarak bazı sırların açığa çıkmasını sağlarken, ortalığı da karıştırdı. Gözde Kansu'nun hayat verdiği Gülgün ile Emre Altuğ'un oynadığı Orhan'ın okuldan arkadaşları olan Defne, bir derginin yayın yönetmeni olarak dahil oldu diziye. Gülgün, bu eski arkadaşı ile konuşarak, medyada ayrılık haberleriyle gündeme gelen Korhanların oğulları Ferit ve gelinleri Seyran'ın imajını düzeltmek için bir röportaj ve fotoğraf çekimi ayarladı Defne ile. Heyecanla gittikleri çekimde Defne, Seyran'a çok yakın davranırken, Ferit'in hal ve tavırları nedeniyle ona daha farklı davrandı. Ferit, babasıyla eskiden bir ilişki yaşadığını ima eden Defne'den çok rahatsız oldu. Babası ve yengesini uygunsuz bir vaziyette gören Ferit, Defne'nin akşam düzenlenen geceye davetini kabul etti. Seyran, Abidin ve Suna ile davete giden Ferit, babası ve yengesinin ilişkisini öğrendiği için büyük travma yaşıyordu. Fazlasıyla içen Ferit, Seyran ile kavga edince onu ve Suna'yı Abidin'le eve gönderdi. Bu arada Defne, onunla yakından ilgilenirken, Ferit bu ilgiyi başka bir tarafa çekti. Defne, babası Orhan'ın gençliğinde ne kadar çapkın olduğunu anlattı Ferit'e. Hatta ona, Yalı Çapkını, denildiğini de dile getirdi. Böylelikle asıl Yalı Çapkını'nın Ferit değil, Orhan olduğu da anlaşıldı. Babası gibi çapkın bir kişi olan Ferit, duyduklarından rahatsız olsa da Defne'nin iddialı duruşu ve tavrı karşısında ondan etkilendi. Ancak Defne onu reddetti. Dizinin son sahnesinde yaşananlardan sonra ise herkes büyük bir merak içinde beklemeye başladı. Evine giden Defne, kapısı çaldı. Gelen Ferit'ti. İçkili ve ruh hali darmadağın bir şekilde Defne'nin evine geldi. Fakat salonda onu hiç tahmin etmediği bir sürpriz bekliyordu. Seyran, Defne'nin evinde salonda oturuyordu. Seyran'ı görünce şok olan Ferit'in ne yapacağı ve Defne'nin aslında ne yapmak istediğini bir sonraki bölümde izleyeceğiz. Mine Tugay, başarılı oyunculuğu ile Yalı Çapkını dizisine konuk oldu. Oyuncunun kaç bölüm dizide kalacağı net olmasa da hikayeye çok büyük heyecan kattığı da sosyal medyada izleyici yorumlarından da görülüyor. Tugay'ın oynadığı Defne'nin geçmişten getirdiği bilgilerle Yalı'yı hayli karıştıracağı anlaşılırken, Mine Tugay'ın daha çok dizide yer alması istekleri de yorumlarda yer almakta. Güçlü oyunculuğu ile Yalı Çapkını dizisine bambaşka bir hava katan oyuncunun erken vedası, izleyenleri de üzecektir. Hikayede rolünün uzatılıp uzatılmayacağını önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz ama izleyicinin isteği rolünün uzaması yönünde. Seyran'a gelen teklif Ferit'i huzursuz ediyor. Kendi koleksiyonu için yeni bir yüz arayan Efe Han, Seyran'la konuşmak ister. Bu işe aracı olan Defne ise başta Ferit olmak üzere Orhan ve İfakat'in sinirini bozar. Seyran'ın kafası karışıktır ve Kazım'a danışmaya gider. Ferit, Serter'in Pelin'in hayatından çıkması için bir hamle yapar ama bu hamlenin sürpriz sonuçları olacaktır.